Avrupa'da yeni tip koronavirüs nedeniyle ölümler ve vakalar artmaya devam ediyor. bir milyon yirmi binden fazla vakanın görüldüğü Avrupa'da doksan altı binden fazla da can kaybı var. Almanya'dansa iyi haberler gelmeye başladı. Sağlık Bakanı Jens Spahn, on iki Nisan'dan beri her gün iyileşenlerin sayısının yeni vaka sayısından yüksek olduğunu söyledi. Spahn, Covid on dokuz bulaşan yüz otuz binden fazla kişiden yaklaşık seksen bininin iyileştiğini belirtti. Salgının bitmediğine işaret eden bakan, yeni bir normal durum oluşturarak bundan sonra virüsle nasıl yaşanabileceğinin konuşulması gerektiğine dikkati çekti. Virüsten en çok etkilenen ülkelerden İspanya, Portekiz ve Fransa'dan salgınla ilgili Avrupa Birliği'ne bir çağrı yapıldı. Avrupa Birliği ülkelerinin ortak hareket etmesi konusunda anlaşan üç ülke, salgından en fazla etkilenen işçilere ve şirketlere yardımla Avrupa vatandaşlarını korumak için koordinasyonun önemini vurguladı. İspanya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada hiçbir ülke tek başına kendini toparlayamaz ifadesi kullanıldı. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları yirmi iki Nisan'da, devlet veya hükümet başkanları da yirmi üç Nisan'da video konferansla görüşecek. Fransa'dan da salgının ilk dalgasının atlatıldığı belirtildi. Açıklamayı Sağlık Bakanlığı Genel Müdürü Jérôme Salomo yaptı. Salomo, Fransızların alınan tedbirlere uymasıyla salgının ilk dalgasının atlatıldığının altını çizdi. Serbest dolaşım sınırlandırılmasının on bir Mayıs'ta kaldırılacağına işaret eden Salomo, halkın sorumluluğuna vurgu yaptı. Salomo, Avrupa'da yine virüs olacak. İkinci dalgayı önlemek için önemli bir gücümüz bulunuyor, dedi. Virüsün bir diğer etkisi ise ülke ekonomilerine oluyor. Fransa Ekonomi Bakanı Bruno Le Maire, salgın nedeniyle işsiz kalanların sayısının dokuz milyona yaklaştığını söyledi. Bakan, bunun devlete yaklaşık yirmi milyar euro maliyeti olduğunu belirtti. İşten çıkarılanlar brüt maaşının yüzde yetmişini işsizlik maaşı olarak alacak.